Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Dacia, pardon artık bir Renault. Peki ama neden? Yeni Dacia Duster inceleme videomuz sonrasında Dacia Duster çok büyük bir talep görmüş, adeta herkesin beklediği bir model haline gelmişti. Fakat ondan birkaç gün sonra ortaya bomba gibi bir haber düştü. Dacia Duster artık Renault Duster olacaktı. Aynı modelin farklı markalarda satılmasına alışkınız. Bunda bir sorun yoktu aslında. Mesela Fiat grubunda Fiat Doblo'yla Opel Combo'nun aynı olması ya da Fiorino ile Nemo'nun aynı olması gibi akıllara ilk gelen örneklerde herhangi bir sorun gözükmüyor. Ama durum bu defa çok başka.
1966 yılında Romanya Devleti tarafından kurulan Dacia, 1999 yılına kadar 33 yıl boyunca otomobiller üretti. 1999 yılında Renault'a satılan Dacia uzun yıllar bir alt markası olarak farklı pazarlarda sadece logo değiştirerek modellerini satışa sundu. Mesela bizim efsane Toros'un Dacia'da 1300 adıyla satıldığını bilenleriniz vardır. Merkezi hala Romanya'da bulunan Dacia 2021 yılında Rus Lada ile birleştirildikten sonra Renault'un Lada'nın ana şirketi Avtovaz'ı Rus devlet markası Nami'ye satmasıyla bir savruluş daha yaşandı. Çok sık şekilde logo değiştiren, tarz değiştiren Dacia'nın değişmeyen tek şeyi uygun fiyatlı otomobilleri oldu. Tabi bu da Çinlilerin Avrupa istilası öncesinde böyleydi desek yanlış olmaz. Şimdilerde 20 bin dolara premium Çinli SUV almak da Dacia'nın kaderini etkiledi. Dacia'nın kaderini etkileyen en önemli şey ise Türkiye'de yaşandı. Adeta markanın amiral gemisi konumunda olan Duster, Renault'un Türkiye ayağı OYAK Renault tarafından Bursa'da üretilecek 4 modelden biri olunca logoyu da Renault'a kaptırdı. Habere bir kısım takipçilerimiz çok sevinirken hatırı sayılır bir kısmı bunun sadece Duster'ın fiyatını arttıracağı konusunda tedirginliğe kapıldı. Peki bu gerçekten mümkün mü? Bizim Duster bugüne kadar Renault logosuyla Latin Amerika, Ukrayna, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Yeni Zelanda'da satılıyordu. Bir de Nissan Terrano diye bir model var. O da yine bizim Duster'ın CIS ülkeleri ve Hindistan'da satılan versiyonu oluyor. Brezilya'da 118.690 Brezilya dolarına satılan Renault Duster'ın fiyatını Euro'ya çevirdiğimizde 22.122 Euro ettiğini görüyoruz. Avrupa'da Dacia tarafından satılan Duster ise 17.400 Euro'dan başlıyor. Aradaki fark neredeyse 4.000 Euro. Türkiye'de fiyatlara baktığımızda ise en ucuz Duster'ın 899.000 lira yani 28.670 Euro'ya denk geldiğini bilmek Renault logosuyla olunca daha ne kadar pahalı olabilir ki sorusunu akıllara getiriyor. Kaldı ki yerli üretim olmasının da avantajları olacaktır.
Logo değişimi ve bölge farkı Avrupa ile Brezilya arasında kıyaslandığında fark 4000 euro. İş bu. Türkiye ile Avrupa arasında ise 11.000 euroya çıkıyor.
Peki siz ne dediniz bu duruma? Renault Duster paylaşımımız sonrası olaya esprili bir şekilde yaklaşanların yanında markanın imajını düşünenler, markanın imajını düşünenlerin yanında kimilerimiz de bunu daha yüksek fiyata satılmak istendiği için yapıldığını yazdı. Tabi öyle düşünmeyenler de var. Her şeyi önceden bilenler bunu da kimseye kaptırmadı. Şimdi ne olacak peki? Dacia'dayken 900 bin liradan başlayan Duster Renault'a geçince fiyat daha mı yukarıya çıkacak? Aslında bu sorunun cevabı hem net hem de değil. Çünkü bildiğiniz gibi Dacia hem Avrupa'da hem de Türkiye'de belli bir malzeme kalitesi ve donanım özellikleriyle pazarlanıyor ve Kullanıcıları da bunu bu şekilde kabul ediyordu. Renault Duster olarak satılması en başta kalite algısını da yeniden şekillendirir. Burada Renault'un şöyle bir avantajı var. Yeni Duster 3. neslinde hem platformunu hem de malzeme kalitesini değiştirdi. Dacia Duster videosunda da bilmeniz gereken tüm detaylarını da incelediğimiz gibi Renault tarafından geliştirilen bir platform üzerinde üretilmekle birlikte yeni geliştirilen Sparkle plastiklerine kadar taze özellikler sunuluyordu. O nedenle yeni Renault Duster halihazırda satışta olan Dacia Duster'a göre nasıl bir fiyat farkıyla gelir, bunu kestirmek çok zor.
Tabii tüm bu etkenler sadece malzeme kalitesi değil, motor seçenekleri de bir hayli önemli.
Yeni Duster bildiğimiz gibi 1.6 litre tam hibrit, 1.2 litre hafif hibrit ve doğuştan LPG'li olmak üzere 3 farklı motor seçeneğiyle doğdu. Burada büyük büyük soru işaretleri doğuyor. Çünkü yeni Renault Duster eğer ki 1.6 litrelik tam hibrit motorla gelirse fiyat öyle pek de Duster'a yakışır olmaz. Bunu az çok tahmin edebiliyoruz. Bu da tercih edilmesini bir hayli azaltabilir. Burada iki motor daha çok öne çıkıyor. 1.2 litrelik hafif hibrit ve doğuştan LPG'li versiyon. 1.2 litrelik motorun bir diğer avantajı da 4x4 seçeneğinin olması. Duster'ın genel kullanım amacı da göz önünde alındığında 4 çeker olması sizce de en çok sorulan soruların başında geliyordu. Keza ne var ki halen daha hem 4 çeker hem de otomatik bir Duster söz konusu değil. Keşke olsa. Otomatik şanzıman fiyatıyla da diğerlerine göre pahalı olabilecek tamamen hibrit motorla eşleştirilmiş. Ve Renault Duster'la bomba bir diğer gelişme ise artık dizel motorun olmayışı. Yalan yok, buna ben de çok şaşırdım. En azından hemen beklemiyordum böyle dizelin Duster'dan ayrılmasını. Fakat artık dizel Duster yok. Bu da satışlara ve talebe nasıl yansıyacak çok yakında göreceğiz. Durum şunu gösteriyor ki yeni Renault Duster kendini çok hızlı ve kolay bir şekilde ispatlar.
Renault Duster'ın da içinde olduğu modellerle 400 milyon değerinde yatırım yapan OYAK, Bursa'dan dünyaya otomobil satacak.
Renault Duster ve Mitsubishi Colt, hani aslında şu Clio olan Colt da dahil olmak üzere Türkiye'de ciddi bir yatırım yapan OYAK Renault, bu iki modelin dışında biri B, diğeri C segment olmak üzere iki SUV modelinde Bursa'da üretmeye hazırlanıyor. Dacia Duster'ın Renault Duster olarak satılması da bu nedenle biraz daha olumlu bir haber. Çünkü dünyanın en çok satan otomobillerinden birinin Türkiye'de üretilip dünyaya açılacak olması ülke ekonomisi ve marka değeri için de önemli bir gelişme.
Darısı diğer otomobil üreticilerinin başına diyelim.
Yeni Dacia Duster videomuza yaptığınız yorumlarda Renault Duster'a bir yol ışığı olacaktır kesinlikle. Büyük bir çoğunluğun bu tasarım ve özelliklerle yok satacağından bahsetmesi de beni heyecanlandırdı. Hatta video hazırlarken kaç kere Duster harbi şu an alınır dediğim oldu. Buna karşın kimilerimizin çamurluk davlumbazı detayı benim de dikkatimi çekti. 1.3 TC'den vazgeçilmemesi de Ümit Bey'in ricası olmuş. Ama bence 1.2 litrelik hafif hibrit kesinlikle çok daha avantajlı ve başarılı bir sonuç çıkaracaktır yeni Duster'da. En büyük çoğunluğu otomatik viteste 4x4 seçeneği isteyenler oluşturuyor. Bana göre bu da mümkün olabilir. Çünkü hazır platform değişmiş, tasarım değişmiş ki yani Nirvana'ya çıkartmış. Markası değişmişken böyle bir hamleyle fiyat farkı olsa dahi talep göreceğini düşünüyorum. Halihazırda böyle bir plan söz konusu değil bu arada. Fakat sesinizi duyurup yetkililerin sizi duymasını sağlayabilirsek ne ala. Ha bir de yine dikkatimi çeken detaylardan biri de cam tavan isteği oldu.
Önceki nesillerindeki Duster'ı düşündüğünde bunun çok sağlıklı olacağını sanmıyorum. Bundan sonraki Duster'larda da çok zor görürüz gibi. Mahmut Bey'in LPG'li versiyonda vurgulanan tam dolu depoyla 1300 km iddiasına 2018 yılı hatırasıyla cevap vermesi de beni mutlu etti. Daha önce duymadım fakat tek depoyla 1200 km. Yapan duyan var mı bilmek isterim. Ve yeni Duster'ı incelerken de en çok tuhafıma giden şey bu sparkle adı verilen boyasız plastik parçalar oldu. Sıra dışı bir renkte, yani sıra dışından kastım lansman renkleri, gri, yeşil gibi renklerde belki biraz daha şık durabilir. Fakat düz şantiye beyazı bir renkte en fazla o tozları kamufle eder. Yıkasan da çıkmayan tozlar bunlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu cidden merak ediyorum. Yorumlarıyla bize destek olan, yanımızda hissettiren tüm takipçilerimize de buradan bir kez daha saygılarımızı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin.
Dememiz o ki yeni Duster'ı Renault Duster olarak yollarda yine sıklıkla göreceğiz. ÖTV muafiyetiyle ihtiyaç sahibi abilerimiz, kardeşlerimiz de memnuniyetle kullanırlar diye umuyorum. Ben yeni Duster'ı gerçekten beğendim. Yıllardır bildiğimiz motor kalitesiyle bu devrimsel tasarımının birleşmesi beni çok memnun etti. Otomobil piyasasına da yeni bir soluk olacaktır.
Bu videomuzda hem sohbet ettik hem de yeni Renault Duster hakkında kafamızdaki soru işaretlerine cevap bulmaya çalıştık. Elbette böyle kısa videolarla olmaz. Bizim araba muhabbetimizde hiçbir zaman bitmez diyerek kafanıza takılan soruları yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.